Goalball Cast'ten herkese merhaba. Dünya oyunları takım değerlendirme yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ebubekir tekrardan merhaba.
Tekrardan merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Bugünkü yayınımızda İngiltere, Mısır, Almanya ve Japonya takımlarını değerlendireceğiz. Hemen hızlıca ev sahibi İngiltere ile başlamak istiyorum. Ben İngiltere'yi açıkçası organizasyonlarda çok rastladığım söylenemez. Bu konuda benim hiçbir fikrim yok. Senin peki bir fikrin var mı İngiltere ile ilgili Ebubekir?
Yani benim hiçbir fikrim yok. Takımımızda olan işte Hüseyin ve Tuncay'ın muhakkak bilgileri var. Onlar İngiltere'de belli başlı özel turnuvalara katıldılar, oynadılar. Sheffield'da yanlış hatırlamıyorsam Manchester'da turnuvalara katıldılar, özel turnuvalar ama benim gerçekten İngiltere'ye dair hiçbir bilgim yok. Bu grubu da %99, 7. bitirecekler. Zaten turnuvanın ev sahibi oldukları için turnuvaya katılabiliyorlar. Çünkü B liginde bile görmedim. Muhtemel C liginde turnuvalara devam ediyorlar. Yani İngiltere'yle ilgili yapabileceğimiz çok bir yorum yok. Turnuvada izleyip göreceğiz. Biz de merak içerisindeyiz nasıl bir takım olduğuna dair.
Peki Mısır takımı ile ilgili?
Mısır son Dünya Kupası'nda gördüğüm eski Mısır'a nazaran biraz daha iyi bir Mısır gördüm. Omar Avad'ın önderliğinde daha ısıran, isteyen bir takım hüviyetinde gördüm. Ama dediğim gibi teknik kapasite olarak yetersiz bir takım. Bence vasat, yani vasat bir hücumları var. Vasata da yakın bir savunma şeyleri, performansları var.
Çok geliştirmişler kendilerini.
İkisi de vasatın üstünde diyemem. Orada her şey Omar Avad'ın hücum kapasitesiyle belirleniyor. Tabii takımda başka gol atan kişiler yok mu? Tabii ki var ama yıldız oyuncular Omar Avad, Omar Avad da ne olursa olsun çok da vasatın bir tık üstünde bir şuta sahip olan bir oyuncu. Bu gruptan çıkmak için yeterli olacağını düşünmüyorum. Yani bu gruptan eğer Mısır bir dördüncülük alabilirse benim için turnuvanın en büyük sürprizi olur. Olan bu sürprizin yaşanacağını düşünmüyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi Mısır'la ilgili sana bir soru sorabilir miyim dostum?
Hı hı.
Horozların en çok sevdiği ülke hangisidir? <laughs>
İlk, ilk turnuva ilk Mısır'la karşılaştığımızda yanımda oturan 2018'de gördüm sanırım yine Dünya Kupası'nda.
Evet.
Çoğu şey zaten orada yaşadıklarını. Mısır takımıyla yan yana oturuyoruz. Albino bir Mısırlı var. Döndüm, where are you from dedim. I'm from Egypt dedi. Egypt nere dedim. Egypt ne diyor dedim. Hani Tuncay'a soruyorum Tuncay'a. Dedim, bu ne? Tuncay diyorum.
Kafa gitti Tuncay. Ekremlere falan söylüyorum. Egypt, Egypt, Egypt. Bu ne diyor dedim. Oğlum Mısır diyor, Mısır diyor diyor. Abi dedim, Mısır, Mısır desin ne Mısır Egypt diyor dedim. Hani halbuki işte şey gibi zannediyoruz.
<laughs>
Hani nerelisin? Türkiye'liyim. Nerelisin? Turkey. Yani Türkiye, Turkey. Böyle çok bir benzerlik bekliyorsun.
Yani yakın bir şey bekliyorsun.
Ya Mısır, Egypt deyince Egypt neresi dedim. Hani hiç bilmeyince İngilizcesini çok şaşırmıştım orada.
Hmm.
Yani yetersiz bir takım bilmiyor ya. Çok konuşmaya değer bir takım değil.
Almanya'ya geçelim o zaman ya.
Geçelim.
Almanya eski gücünde olmayan bir Almanya demiştin ama bu gruptan muhtemelen üçüncü olarak çıkacak.
E,
Litvanya, Japonya, Almanya ben 3 sıralamasını bekliyorum. Sen Almanya takımını, oyuncularını bildiğin kadarıyla nasıl değerlendiriyorsun?
şimdi 2021
Bu grupta hiçbir bilgim yokmuş bu ya. <laughs> Kardeşim.
takip etmekle alakayla alakalı. Hani oynadığın zaman milli takım düzeyinde şey oluyor. İster istemez her rakip karşına gelebileceği için fazla fazla takip ediyorsun ama milli takım dışındayken ben de kendimi hatırlıyorum. En iyileri takip ediyorum. Şimdi Mısır'ı takip etme gereği duymuyordum. Hani İran'ı takip etme gereği duymuyordum ama içine girince mecbur.
Litvanya dururken Mısır mı?
Tabii canım Mısır'ı mı izleyeceğim? İşin açık öyle bir gerçek yok. Peru Kolombiya maçını mı izleyeceğim? Fransa Belçika maçını mı izleyeceğim? Tabii Fransa Belçika'yı izleyeceğim işte. Onun gibi. Şimdi Almanya'da şöyle bir şey var. 2021 Paralimpik oyunlarında Almanya gruptan çıkamayınca o takım, o rüya takım dağıldı bir anda. 2017 Avrupa ikincisi olan, 2018 dünya ikincisi olan ve 2019 Avrupa şampiyonu olan takım Paralimpiklerde gruptan çıkamadı. Ve gruptan çıkamayınca bir anda dağıldılar. Ve o dağılmada kimler gitti? İlk etapta Thomas Steyer, Felix ve antrenörleri Johan. Bir anda bir dağılma yaşandı. Takımda kimler kaldı? Fabian diyeyim, Michael, Fesli daha doğrusu şimdi işte Michael Dennis. O da garip bir şey değil mi? Yani evleniyor. Karısının soyadını alıyor. Bu Amerikalı golbolcu var ya Amanda Dennis.
Evet.
Amanda Dennis'le evlendiler. Adam karısının soyadını aldı. Almanya'da öyle bir sistem var herhalde.
Adam iyi çıkıyor üyesiymiş ya.
Tabii. Ya, bence de. Sağ kanatta da Oliver Haraf.
<laughs>
Şimdi o takım, o eski takım Felix'li, Michael'lı ve Oliver'lı takım inanılmaz bir takımdı bence. Tam bir ekol takımıydı. Hızlı hücum oynar, hareketli oyun oynar. Oyunu 3 numaradan, 2 numaradan ve 4 numaradan attıkları şutlarla açarlar. Oliver hem yerden hem yüksek sekme topu olan bir oyuncuydu. Felix yerden o hem kepçemsi diye tabir ettiğimiz ama rakibi zımbalayan, inanılmaz yoran böyle darbeli bir şutu vardı. Michael'ın da zekasıyla çok büyük başarılar kazandılar zaten.
Ama o takım dağılınca ekolde de sanki bir dağılma oldu. Michael'ı sol kanatta oynamaya başlarken görmeye başladık. İşte Fabian Dim ortaya geçti.
Teknik kadro değişince,
Efendim?
teknik kadro da değişince dostum. Yani değişikliklerin olması.
Tabii. Yeni o antrenörün sanki adı Stefan'dı. Hani bir daha değişti mi bilmiyorum. Bu Dünya Kupası'ndan sonra da belki değişmiştir. Çünkü orada da çeyrek finalde 12-2'lik bir Çin hizmeti yaşadılar. Belki ondan sonra da şey yaşanmış olabilir. Bir kadro değişikliği yaşanmış olabilir. Şimdi biz muhtemel kadro için konuşalım. Solda Michael, ortada Fabian Dim, sağda Oliver Erov. Yedeklerde de Renaud Tidey, bir iki tane de genç oyuncu bulunacağını düşünüyorum. Ha, bir de pardon yanlış söyledim, eksik söyledim. Thomas Steiger. Bu takımla çıkıldığını düşündüğümüz zaman Fabian Dim bence yeterli bir orta oyuncu değil Almanya için. Yani ben olsam muhtemelen Michael ortada, Thomas Steiger sol kanatta, Oliver Haroff sağ kanatta bu dizilimle oynamayı tercih ederdim. Hani antrenörleri neden Fabian Dim'i ortada, Michael'ı solda oynatıyor? Ki Michael'ın hani şutu, bölgesel şutu çok iyi olsa da şutunun darbesi, ritmi, işte zilinin sesinin kesilmesi, spini yeterli bir şutör değil. Yani ortada oynayan bir insan olarak iyi bir şutu varken kanat oyuncusu olarak bence zayıf bir şutu var. Muhtemelen Michael'ın savunma zafiyetlerini kapatmak adına sol kanatta kullanıyorlar Felix'in de yokluğunda. Ama Michael'ın ortada olduğu bir oyunda Thomas Steiger'in ben onun kanatta onun zafiyetlerini kapatabileceğini düşünüyorum mesela. Ama antrenörün kendi takdiri böyle. Takım içi dinamikleri tabii ki o da hakim. E, bu benim kendi görüşüm. Ya bu takım bu haliyle de yarı final görebilecek, hatta iyi bir eşleşme çekerse finalde görebilecek bir takım baktığımızda.
Japonya mı?
Ama Almanya o grubu üçüncü bitirdiğini düşündüğümüzde ikinci Ukrayna'nın geldiğini düşünelim.
Almanya mı?
Ukrayna'yı yenebilecek güce sahip Almanya aslında. Defalarca yendi. Nasıl Ukrayna'nın bize psikolojik üstünlüğü var diyorsak Almanya'nın da Ukrayna üzerinde var.
Hmm.
Çünkü diyorum ya hani bölgesel şut, Oliver'ın yüksek sekmeleri 2'den 4'e, hani her türlü şutu atabilme kapasiteleri var. Ama şöyle de bir sıkıntısı var. Almanya yıllar geçtikçe savunma anlamında çok zayıfladı, çok geriye gitti. Oliver'ın eski savunması yok. Eski savunma motivasyonu da yok. Fabian Dima keza yeterli bir orta oyuncu değil. Michael'ın evlendikten sonra performans düşüklüğü olduğunu gördük. Yani bu gariptir. Gerçekten evlenen sporcularda bir performans düşüklüğü oluyor. Hani ev hayatına odaklanınca herhalde spordan biraz daha mı uzaklaşıyorlar? Antrenmanlara mı daha az yoğunluk veriyorlar? Bilmiyorum. Böyle bir şey yaşanabiliyor.
Oğlum, evlendiği kadının soy ismini alan birisi spora devam eder mi ya?
E, Artık onu bilemeyeceğim.
Dizinin dibinde oturur yani. Dizinin dibinde oturur.
O işin magazinel kısmı. Magazinel kısmı. Ama takımı değerlendirmek gerekirse yine dediğim gibi savunma anlamında geriye giden bir Almanya var. Hangi şutlara karşı zafiyetleri var denirse tek bölge atlayan işte 5-2, 3-4, 2-5 gibi alçak sekme toplara zafiyeti var. Orta oyuncu olan Fabian Dim'in hem yüksek sekmelere hem alçak uçan 4'ten 4'e gibi 2'den 2 gibi şutlara da zafiyeti var. Yani birçok bölgeden aslında gol yiyebiliyor. Çok fazla gol yiyebiliyor. Zaten Dünya Kupası'nda bunları gördük. Bizden 10 gol, Çin'den 12 gol. Yanlış bilmiyorsam Brezilya'dan 9-10 gol. Yani 10 gol bandında, hatta onu geçen gol rakamlarına ulaşıyorlar ve her golün her türlüsünü yiyebiliyorlar. Ama hücumsal anlamda da hala bir hızlı hücum tehditleri var. Oliver gibi yüksek kapasiteli bir hücumcuları var. Çok fazla da highball'a long ball'e düşmeyen, yüzdeli top atabilen bir oyuncuları var ama eski gücünde olmayan bir Almanya. Fakat takım içindeki sıkıntılar düzeltilip de belki de Felix'i yeniden takıma dahil edebilirlerse bir yarı final, belki de final neden olmasın Almanya için.
Çok teşekkür ederim Ebu Bekir. Ve bu gruptaki önemli takımlardan birisi olan Japonya'ya geçiyoruz. Japonya teknik anlamda, sen de söyledin hatta az önce bunu. Teknik anlamda iyi bir takım, güçlü bir takım. Ama fizik kapasitesi cidden çok yeterli olan bir takım değil. Bunun dezavantajını belki grupta yaşamayabilir. Ama turnuvanın çeyrek final, yarı final bölümünde bunun problemini ben çok yaşayacağını düşünüyorum. Sen Japonya takımı ile ilgili düşüncelerin neler? Nasıl bir Japonya takımı bekliyorsun?
Hı. Öncelikle istersen biraz Japonya'nın bir ilk 3, ilk altısından bahsetmeye çalışalım. Sol kanatta genelde Kazuyo ve Koji'yi görüyoruz. Sağ kanatta Ryoga ve Yuto'yu görüyoruz. Ortada ise Yuta ve Masatoshi'yi görüyoruz genelde. İlk üç olarak da Kazuyo, Yuta ve Yuto. Yuta ve Yuto. Sağ kanatta da Yuto. Sano Yuto. İlk üçünü gördük Dünya Kupası'nda genelde.
O maçı anlatırken ben onları ne kadar zorladım biliyor musun bu?
<laughs> Yani biraz zor, evet. Doğru söylüyorsun.
Bayağı bir zor. Evet, spikerlik yapanlar için inanılmaz zor bir durum.
Şimdi sol kanattaki Kazuyo alçak sekmeleriyle etkili olan bir oyuncu. Gerçekten çok etkili alçak sekmeleri var. Çok hareketli bir oyuncu. Hiç yerinde durmayan bir oyuncu. Bir anda topu 5 numarada kendisine verildiğinde saniyeler içerisinde, yani bir saniye içerisinde, 1,5 saniye içerisinde bir numaradan şut attığına denk gelebilirsiniz. Çok hızlı bir oyuncu. Yine Koji o takımın zaten en fizikli oyuncusu. 1.80-1.81 boylarında diye hatırlıyorum. Yüksek sekmeleriyle çok etkili olan bir oyuncu. Tokyo Paralimpik oyunlarında da zaten Koji'nin yüksek sekmeleriyle grubu birinci tamamlamışlardı. Yani onun o yüksek sekmeleri kimsenin beklemediği bir şey olmuştu ve grubu biraz darmaduman etmişlerdi o sayede.
Yuto, sağ kanattaki Yuto ise aslında 2018 yılında B milli takımında olan bir oyuncuydu. Ama 2022 Dünya Kupası'nda onu A milli takımda gördük. Oraya yükselmiş. Aslında bu da bizim için bir ilham kaynağı olmalı. 2018 yılında B milli takımında olan bir oyuncunun 2022 Dünya Kupası'nda A milli takımda as oynayabildiğini gördük. İnşallah bizim milli takımımızda da bu tarz şeyleri görebiliriz. Bu tarz gelişimlere şahit olabiliriz hep birlikte. Yuto ise daha çok savunmasıyla, hani fizik kapasite, fiziği çok aslında küçük bir oyuncu. 1.67, 1.68 boylarında ama öyle çevik ve öyle panter gibi uçuyor ki bu takımın aslında en iyi savunmacısı kanat anlamında. Rakipler biz de dahil Yuto'nun fizik dezavantajına kalarak çok fazla üzerine yüklendik ama Yuto tam aksine bizi haksız çıkarttı ve savunmada geçit vermedi. Onun haricinde yedekleri de birbirine yakın sporcular. Hani Japonya teknik kapasite anlamında aslında birbirine çok yakın sporculardan kurulu bir takım. Zaten gireniyle çıkanıyla genelde aynı oyun oynuyorlar. Çok hızlı bir oyun anlayışı var. Genelde ya sıkıştırma savunması yaparlar ya da 3 sporcu önde, 3 kişi önde full alan daraltmaya yönelik bir savunma anlayışları olabiliyor. Onun haricinde neden bahsetmedim? Hücum stratejilerinden bahsettik. Savunma stratejilerinden de bahsettik.
Kadrolarını da aktardın.
Kadrolarını da aktardık. Yani Japonya'nın ben yarı final göreceğini düşünüyorum. Bizim grubun karşısında işte o karşı grubu ikinci bitireceğini, bizim grupta da Amerika veya İran'la karşılaşacağını düşünürsek yarı finale yükselebileceğini düşünüyorum. Bence muhtemel yarı final rakibimiz Japonya zaten. Bizim eğer biz de yarı finale çıkarsak inşallah. O maçta dediğim gibi çok önemli, zorlu bir maç olacak ama Japonya'yı defalarca yendik. Çoğu turnuvada çok kez yendik. Yine yenebileceğimizi düşünüyorum. Son Dünya Kupası'nda yenememiş olsak da yine yeneceğimizi düşünüyorum ben Japonya'yı. Bakalım yani Japonya'yı izlemek gerçekten çok zevkli. İnanılmaz zevk alıyorum izlerken. Ortaya çünkü çok farklı bir oyun koyuyorlar. Farklı bir oyun anlayışı koyuyorlar. Farklı bir taktiksel anlayış ve bağlılık koyuyorlar. O yüzden izlemesi çok zevkli bir takım. Oynaması da gerçekten çok zevkli bir takım. Ve karşı grubu da ikinci bitireceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Ebubekir. Bu grubu da değerlendirdik dostum. Grupla ilgili söylemek istediklerim varsa genel olarak tüm takımlarla ilgili onları da alalım. Bu bölümümüzü de kapatalım.
Avrupa'yla ilgili genel söylemek istediğim şey dediğimiz gibi Litvanya'yla 1-2 mücadelesi geçecek Japonya arasında bana göre. Burada da Japonya'nın fizik yetersizliği İkinci, yani birinci, ikinciyi belirleyecek. O yüzden ikinci olacaklarını düşünüyorum zaten. Fizik kalitenin yetersizliği, Litvanya'daki genliğin o inanılmaz yerden hızlı şutlarına sıkıştırma savunması dahi yeterli olmayabilir. Çünkü genliğin de 5'ten 2'ye gidip 2'den 5'ine direğine attı. Veyahut da tam 1'den 5'in direğine çizgi attığı şutlar var. Veyahut da 5'ten 1'in direğine. Ben bunlara maç boyunca istikrarlı bir şekilde engel olabileceklerini düşünüyorum. Almanya'nın ise üçüncülük yarışında yani yalnız kalacağını düşünüyorum. Ne Güney Kore, Finlandiya oraya gelebilecek ne de Almanya bence ikincilik, birincilik yarışına girebilecek. Tabii ki bunlar kadrolarda bir değişiklik olmadıysa son gördüğümüz kadrolarla konuşuyoruz bunları. Bir değişiklik olursa bundan haberdar olursak da sizleri bilgilendireceğiz zaten.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de bu gruptaki sıralamanın senin de söylediğin gibi Litvanya, Japonya, Almanya ya Güney Kore ya Finlandiya olacağını düşünüyorum. Goalball Cast'in bu bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.